Maksude Hanım'ı ifadeye çağıralım. Bir gece Kodes'te kalmak onun aklını başına getirmiştir. Gel.
Efendim, Lübnan'dan.
Çıkabilirsin. Galip beni Lübnan'daki Fransız Yüksek Komiserliğine şikayet etmiş. Bu kadar ileri gideceğini düşünmemiştim. Eğer ispatınız yoksa kadını serbest bırakın diyorlar.
Ne emredersiniz efendim? Bırakalım mı yoksa konuşması için biraz bekleyelim mi?
Erzaklar bulamadınız diye beni köşeye sıkıştırdılar. Kadını nasıl içeride tutabilirim?
Bitti mi her şey?
Bitti. Dağıtılmaya başlanmıştır bile.
Şimdi ne yapacağız baba?
Bekleyeceğiz.
Neyi? Maksude?
Baba. Baba. Nasıl bıraktılar beni? Erzaklar.
Güvende. Dağıtılıyor. Senin için bir de erzaklar için birlikte hareket ettik.
Tüm bu hadise aranızda kırgınlıkları gidermeye vesile olmuş olsun.
Hiçbir kırgınlık geçmedi. Hadi evimize gidelim kızım.
Dedim sana yumuşayacak. En azından hiçbir şeyim değiller demedi.
İnşallah haklı çıkarsın.
Emmiye bir okka un ver.
Beyim, buraya bir işlemişsiniz ama bir okkadan fazladır. Kimsenin hakkını yemeyin.
Erzağın fazlası Türkiye Cumhuriyeti'nin esaret altındaki evlatlarına hediyesidir.
Gavurun bayrağı altında bizi ezdirmeyen devletimizden Rabbim razı olsun. Allah sizden de razı olsun.
Eyvallah.
Allah devletimizden razı olsun. Aldık bak ekmeğimizi. Fazla fazla veriyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aldık, aldık.
Hayırdır Kenan? Bir hal oldu sana.
O Aziz bu işleri boşuna yapmıyormuş.
Bu ne demek?
Ne bileyim, kendimi garip hissettim. Milliyetçilik işini sevdim biraz.
Ulan ne adamsın be. Bir öylesin bir böyle. Ne olduğun belli değil.
Dayı.
Monsieur Pierre derhal sizi çağırıyor. Kenan.
Bir aksilik yoktur inşallah.
Gidince öğrenirsiniz. Çıkalım.
Çıkalım. Dükkan sana emanet dayı.
İnsan bir haber verir. Böyle sabaha kadar habersiz bekletilmez ki.
Seninle aynı fikirde olacağım hiç aklıma gelmezdi. Gidelim bakalım karakolda neler oldu. Maksude. Şükürler olsun sana ya Rabbim. Şükürler olsun.
Galip Bey nasıl aldılar Maksude'yi?
Elimdeki bütün kozları oynadım. Kendimi yakmak pahasına. Abla Maksude dinlensin biraz. Hadi bakalım.
Tabii dinlensin tabii. Dinlensin yavrum, mahpuslarda neler çekti. Gel kuzum.
Ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Rövanş almaya. Bu arkamdan yapılan çevrilen dolaplardan sonra şimdi sıra bende.
Gir. Asker sen çık dışarı.
Beni bu saatte çağırmanıza şaşırdım doğrusu Monsieur. Benimle alakalı aksi bir durum yok inşallah.
Var. Ama sizle alakalı değil. Galip Bey oğlu tarafından tuzağa düşürüldü.
Haberdarım Monsieur.
Artık geri dönüşsüz bir noktadayız.
O vakit Maksude Hanım'la olan izdivacımı askıya alıyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Yanlış. Şimdi daha önemli. Gidip Galip Bey'e niyetinizi bir an önce bildirin.
Peki Monsieur.